Bölüm yetmiş iki. Akşam Yemeği. Sohbet bitip üçlü diğer gladyatörlerin arasına indiğinde hayranlıkla dolu bakışlar Nafız'ın üstündeydi. Onlar da tribünleri erkenden terk eden halkın dışarı çıkarılmasında rol almıştı. Astute ile olan savaşını kendi gözleriyle görmüşlerdi.
Ben konakta keyif sürerken senin böyle izbe bir yerde kalman ne trajedi!
Nafız burnu yukarıda konuşunca Alyon pis pis sırıtarak yanındaki adamın omzuna vurdu.
Bu herif ilk geldiğimde beni zindana attı bir de. İnanabiliyor musun?
Morrison kıpkırmızı oldu. Unutulduğunu sandığı olay en olmadık yerde yüzüne vurulmuştu. Nafız şöyle bir eğitmene bakıp bozuntuya vermeden
Adam maldan anlıyormuş.
diyerek yürümeye devam etti.
Kadınlar dostum, kadınlar. Gel bu gece onlara içelim.
Koltuğunun altına aldığı Morrison ile gladyatörlerin arasına karışan Alyon sabaha kadar içip eğlenmeyi düşünüyordu. Gün ışıdığında faaliyete geçen şehir kapılarında olağanüstü bir durum vardı. Son derece sıkı kontrollerle şehre giriş sağlanıyorken savaş araçlarından oluşan konvoy bir anda belirivermişti. Bütün bakışlar üstlerine çevrildiğinde en göze batan şey araçlardaki sembollerdi. Hepsinin üstünde kan kırmızı bir dairenin içinde ork yumruğu şeklinde damgalar bulunuyordu. Meraklı bakışlar eşliğinde öndeki araçtan inen ork gişe görevlisine yaklaştı.
Lord Marcus'un davetlileri olarak şehre giriş yapacağız. Geçişi açın.
Ork çok sert ve emir verir tonda konuştuğu sırada daha önce ticaret için burada bulunan tüccarlar kendi aralarında gülüşmeye başladılar. Partenia, orkların köle olarak en adi yaratıklarla beraber alınıp satıldığı yerdi. Şehir lordunun adını ağızlarına almaları nasıl bir şakaydı? Gişe memuru geldiğinde herkes bir cümbüş beklentisi içindeydi ama olanlar umduklarından tamamen farklı gelişti.
Girişleri açın!
Kapı muhafızlarına bağıran gişe memuru daha sonra kendisiyle konuşmak için araçtan inen orka dönerek
Partenia'ya hoş geldiniz. Lütfen sizi beklettiğim için affedin.
dedi.
Sen görevini yapıyorsun. Asıl bizi sorgusuz kabul etseydin af dilemen gerekirdi.
Sırtını dönüp giden ork araca bindiğinde herkesin ağzı bir karışa çıktı. En iyi şartlarda küfür yemesini bekledikleri orkun önüne bir kırmızı halı serilmediği kalmıştı. Kervan en kısa yoldan Augustus hanesinin okuluna vardı. Yoldaşları kapıda onları bekliyordu. Okulun içindeki gladyatörler olanları tiyatro izler gibi seyretme lüksüne sahip olmuştu.
Ta ki ortadaki vagondan sırtında kocaman bir yayla inen orku görene kadar. Bakışlarını kenarda oturan gladyatörlere çeviren bu kişinin yaydığı aura adeta kendilerini boğmaya başladı. Ne yapacaklarını şaşırdılar. Kafalarını kaldırıp orkun yüzüne bile bakacak cesaretleri yoktu.
Sangre yeter, bu ne efkar?
Nafız arkasında Alyon ve Morrison'la beraber konvoyu karşılamaya geldiğinde gördüğü manzara karşısında öğrencisine çıkıştı. Kan savaşçısına seslenmese en ufak kıvılcımda gladyatörlerin hayatı buhar olup uçacaktı.
Efendim, size yapılanları öğrendim. İzin verin, şehrin caddelerini insan kanıyla boyayayım.
Nafız önünde diz çökmek isteyen öğrencisini omuzundan yakaladığında Sangre ağzından ateş püskürterek konuştu.
Usta, ne dediysem inandıramadım. Yol boyu söylenip durdu.
Kitap kurdu arkadaşının çıkışı sonrası aceleyle lafa girdi. Kervan Sangre'nin korumasında olsa dahi yolculuğun sorumluluğu ondaydı.
Seni çok iyi anlıyorum. Gördüğün gibi buradayım ve şehirdeki insanlarla bir sıkıntım yok. Fevri hareket edilmemesi konusunda sizi uyarıyorum. Aksi durumda olacak olanları tahmin edebiliyorsunuzdur.
Konuşmasının sonunda kısa bir süre cinayet niyetini açığa çıkaran Nafız, ortamın sıcaklığını birkaç derece düşürdü. Hep bir ağızdan bağıran ork savaşçılarının çıkardığı gürültü eğitim sahasını karıştırdığında baskı altındaki gladyatörler de rahat bir nefes aldılar.
Şimdi biraz dinlenin. Güneş battığında yemek için şehir lordunun konağında olacağız. Siz ikiniz benimle gelin.
Nafız, Alyon ve iki öğrencisiyle uzaklaştığında geride kalan savaşçılar Morrison'un eşliğinde dinlenecekleri yerlere doğru yola çıktılar. Gün başka olağanüstü olay olmadan rutininde ilerleyip biterken savunma amaçlı bir savaş makinası yavaşça Lord'un konağına ilerliyordu. Mükellef sofranın başında ev sahipleri konuklarını beklerken çok geç olmadan araç büyük şatonun geniş bahçesine giriş yaptı. Altı kişilik grup şık şatonun koridorlarından ilerleyip hızlı adımlarla yemek salonuna gelince bir kahya saygıyla eğilerek kendilerine yüksek ahşap kapıyı açacaktı. Hoş geldiniz sevgili dostlarım. Misafirlerin gelmesiyle başta şehir lordu olmak üzere herkes onları karşılamak için ayağa kalktı ama karşılarındaki manzara bir hayli ilginçti. Nafız ve Alyon önde yürürken her birinin arkasında iki ork daha vardı. Alyon, kuyak ve vahşi duvarın önünde yürürken Nafız'ın arkasında iki öğrencisi bulunuyordu.
Gülümseyerek gelen dişi orkun solunda, kendi boylarında, beyaz ipekten yapılmış kıyafetlerini altın detaylarla süslemiş bir kişi dururken, sağ tarafında az sonra meydan muharebesine girecek gibi giyinmiş Sangre yürüyordu. Nafız, yemeğe özel olarak Mora'nın kullandığı bir savaş kıyafetini giyerek gelmişti. Siyah deri üzerinde kan kırmızı işlemeler olan zarif zırh setini omuzlarından dökülen saçlarıyla tamamlıyordu. Sürekli toplu kullandığı saçlarını serbest bırakınca uçlardan başlayan kırmızılaşmanın iki parmak kadar daha arttığı rahatlıkla görülüyordu. Mat siyah zırhını ilk defa görücüye çıkaran Alyon da bütün görkemiyle arıza endam ediyordu. Üstüne tam oturan ekipmanın içinde yürüyen jilet gibi delikanlının arkasındaki orklar şaşkın hallerine rağmen derli topluydular. Kuyak, üstünden hiç çıkartmadığı atalarının lütfu zırhıyla, vahşi duvar ise deri pantolonun üstüne giydiği gece mavisi bir kürkle katılmıştı yemeğe. Her hallerinden böyle bir ortamda daha önce bulunmadıkları belli olan gruba doğru heyecanla koşan Eftalya, tam Nafız'a sarılacakken bir anda irkildi. Bir çift göz, dişi orkun sağ omzunun üstünden kendisine bakmaktaydı.
Ah be yavrum, ah be çocuğum. Ne yapacağım ben seninle?
Perran Kutman'ı taklit ederek söylediği cümlesinden sonra genç kızı kucaklayan Nafız, neredeyse tamamen iyileşen Eftalya ile beraber sofraya doğru yöneldi. Her şey mükemmeldi. Gerek düzeni, gerekse üstündeki yemeklerle masa krallara layık donatılmıştı.
Oturun çocuklar.
Alyon, masaya geçildiğinde gruptaki orkların saygısızlık olabileceği korkusuyla ayakta beklediğini görünce babacan bir tavırla konuştu. Kendi arkasında duran ikili ve Sangre ayaktayken oğlu kitap kurdu hemen ustasının yanına çökmüştü. Şeflerinin sözleri sonrası Kuyak ve Vahşi Duvar sandalyelerine geçmeye başlamıştı ama Sangre hala bulunduğu yerde kınından çıkmaya hazır bir bıçak gibi duruyordu. Alyon duruma biraz bozuldu. Kimin öğrencisi olursa olsun o da kabilesindeki bir orktu ve emirlerini dinlemek zorundaydı. Nafız ayakta bekleyen orka bir bakış attı. Önüne döndüğünde Sangre'de oturmak için yerine geçiyordu. Gergin başlangıcın aksine vakit ilerledikçe koyulaşan muhabbetin eşliğinde masanın etrafındaki herkes kaynaştı. Sangre bile yayını bir kenara bırakmak zorunda kalacaktı ama kimse hançerlerinden onu ayıramadı. Yemeğin ardından geçilen devasa salonda şehrin idaresi, Nikonya ile kuracağı ilişkiler ve uğrayabilecekleri saldırılar gibi konular görüşülüyordu. Eftalya tatlım, yanıma gelir misin? Seni biriyle tanıştıracağım. Genç kız iyileşmişti ve güzellik olarak kocası tarafından öldürülen Athena'nın gençlik yıllarını bile geçmişti. Şeker pembesi zarif kıyafetiyle süzülürken istisnasız herkes konuşmayı kesmiş, onun zerafetini izliyordu. Bölüm sonu.
And I call back. Niggas tryna flex. Tell me that I'm lost and located in the back door. Don't even wanna check.